Merhaba, bugün sizlerle 25 Ocak gecesi başıma gelen çok zor bir olayı paylaşmak istiyorum. Son birkaç aydır eşimle ilgili bazı şüphelerim vardı. Ama o gece gerçekten kalbimi yakan bir gerçekle karşılaştım. Eşim uyurken telefonunu aldım ve oradaki mesajları gördüm. Mesajlarda evliliğimize ve bizim örf ve adetlerimize, dini kurallarımıza aykırı şeyler vardı. O gece onu uyandırdım. Ne olduğunu sordum. Panik halindeydi. Ama ben ona sordum. Utanmıyor musun? 43 yaşındasın. 2 çocuğum var. Biri 19 yaşında, biri 10 yaşında. Böyle mesajlar ne demek? Telefonu benden almak istedi. Aramızda itiş kakış oldu ama asla ona darp etmedim ve zarar vermedim. Çünkü ben insanların cezasını insanların değil, Allah'ın ilahi adaletinin vereceğine inanıyorum. Olayı öğrenen ailesi o gece hemen telefonla aradım. Evime geldiler. Oğlum da anneannesindeydi. Kızım Hira da anneannesindeydi. Kızımı getirsinler diye mi sordular? Yok dedim, kızımı bu saatte uyandırmayın. Oğlumla beraber annesi ve babasının evime gelmesini söyledim. Birkaç saat sonra geldiler. Oğlum geldiğinde annesinin telefonunu oğluma verdim. Oğluma mesajları okuttuk ve herkes neyin ne olduğunu öğrendi. Ondan sonra eşim ve ailesi annesi babasıyla beraber evimizden ayrıldılar. Telefonu eşime geri vermedim. Mesajları oğluma saklamasını tembih ettim. O anlarda çok kırgındım. Çünkü aldatılmak hem insanın kalbini yakıyor hem de bizim örf ve adetlerimize aykırı. Bu yaşananları sizinle paylaşmak istedim. Belki benzer şeyleri yaşayanlar da vardır. Yalnız olmadığınızı biliniz.